Kızların annelere maharetlerini sergilediği ödüllü yarışma programı Ana Kuzusu TRT1 ekranlarında yoluna son hızla devam ediyor.
Islanmayacak mı? Bezi ıslatsam.
Bu hafta katılan, yarışmanın seyrini değiştireceğe benzeyen Cansu Demirci ve annesiyle söyleşimiz kaldığı yerden devam ederken yarışma evinde yaşanan maceralarla az sonra sizlerle olacağız.
Sizin şahlanışınızdan, şanlı bir destan yazacağınızdan korkanlar, Milli Türk Talebe Birliği'ni kapatarak bu destansı yürüyüşün önüne geçebileceğini zanneden zavallılardır.
Bir dönem hikayesi Sevda Kuş'un Kanadında TRT1 ekranlarında izleyicileriyle buluşmaya devam ediyor. Dizide Filiz karakterine hayat veren genç ve yetenekli oyuncu Ceyda Olguner'le gerçekleştirdiğimiz söyleşiyle az sonra sizlerleyiz.
Anne şu düşenleri bırak ya, kaldırırız en son.
Bu yarışmada yok yok. Mesela mı? Rekabet var, eğlence var, ev işlerinin püf noktası var, beceri var ve tabii ki kaçırılmayacak ödüller var. Ama bunların yanında öyle bir şey daha var ki yerine isteseniz de hiçbir şeyi koyamazsınız.
Yerleştirmede hata etti. Bir de ayakkabıları falan yani kullanabileceğim her
Anne sıcaklığı, anne sevgisi ve anne öğretisi hepimizin olduğu gibi ana kuzusunun da başının tacı.
Islak bezi getirsen anne bana.
Tamam.
Anne.
Ana kuzusunda cuma finaline dakikalar kala gelir gelmez yarışma evinin en çok konuşulan yarışmacısı olan Cansu Demirci, bakalım bir haftada neler yaşamış.
Anne kapanmıyor.
Yarışmaya katılacağınızı söylediğinizde arkadaşlarınızın size tepkisi ne oldu?
Çok gezmeyi severim. Alışveriş çok severim ki bunları da çok fazla yaparım. Yani bana deseler ki Cansu işte senin son 50 liran kaldı. Karnın çok aç. Yemek mi yiyeceksin, alışveriş mi yapacaksın? Onu giderim alışveriş harcarım. O yüzden kimse ben hani buraya katılacağım dedim kimse inanmadı bana. Şimdi yayınlanana kadar da hiç kimse zaten inanmaz. Yine aynı şekilde devam ediyorlar. İşte sen bizi neden kandırıyorsun? Gitsen de yapamazsın falan. Dedim yani lafa değil icraata bakıyoruz, o zaman izlersiniz. Böyle yapsaydım çok sığmazdı. Böyle ince bir şekilde yaptım.
Şöyle.
Anneniz ev işlerinde size tüyo veriyor mu?
Annem tüyo veriyor ama ben aslan burcuyum. Biraz baskın karakterim. Hani hep benim dediğim olsun, benim istediğim olsun ama orada bunu yakalayamıyorsun. O çizgi var, onu kaçırmamam lazım. Tabii ki de annemin dediği her şey önemli ve değerli. Onların hepsini dikkate alarak yapıyorum yaptıklarımı. Ama burada mesela ilk görevim yemekti, mutfakta. Şekerpare yaptım, hiç yapmamıştım. Hamurunu falan kendim hazırladım. İlk defa yapmama rağmen annemle birlikte gayet de bence lezzetli bir şekerpare yapmıştık yani.
Kayda girdik.
Herkes kaydına girsin. Yap take'imize.
Biz abi.
Evet. Herkes görüyor mu?
Görüyor.
Cansu görev take 2.
Yarışmacı kızlarımız size kendilerini beğendirmek için çaba harcıyorlar mı?
Evet, harcıyorlar yani ellerinden geleni yapmaya çalışıyorlar. Yani koşuşturuyorlar, bazen yetişemiyorlar, zamanı yetmiyor. Yani öyle de olabiliyor. Zamanı da yetmeyebiliyor yani. Ama ellerinden geleni yapıyorlar.
Diğer anneler sizi fazlasıyla eleştiriyor mu? Size karşı tepkileri nasıl?
Yorumlarda da yani yapmaları gerektiği için yorum yapıyorlar ama hiç yani şu güne kadar acımasız bir eleştiri almadım. Yorum yapmaları gerektiği için ya da gerçekten eksiğim olduğu için yorum yapıyorlar.
Annelerin görmesi için bavulu şeyin üstüne koyabilirsin sen.
Emine Hanım, peki sizin kızınız Cansu'nun performansını nasıl buluyorsunuz?
Aslında benim kızım daha böyle enerjik, daha şey, burada birazcık şey oldu. Alışana kadar herhalde bilmiyorum, ondan mı bilmiyorum. Ama yoksa normalde yani Cansu daha hareketli, daha hiperaktif, çok enerjiktir, çok güler yüzlü, böyle ne bileyim başaramayacağı şey yok gibi geliyor bana.
Biz de bu taraftan girelim. Sen orada mı kalacaksınız?
Genç kızlarımıza neler nasihat edersiniz?
Kendilerini, hayatlarını kurmalarını, ilk başta onu istiyorum. Sonra anneye babaya saygı, kardeşlerine sevgi, yani birbirlerine destek olmalarını istiyorum. Yani aile kurallarına uymalarını, yani büyüklere karşı saygılı, küçüklerine karşı sevgili, yani bizim örf ve adetlerimizi yerine getirmelerini istiyorum.
Hadi bakalım. Hocam şu üçünün de bir açısına bakın.
Diyor ki bu valizi biz
Cansu Hanım, yarışmada sonuna kadar gideceğim diyor musunuz?
Yarışmanın sonuna kadar gitmeyi çok istiyorum. Burada en azından kendimi gösterebileceğim. Hepsini yapabileceğime inanıyorum. Yani insan evladının yapamayacağı çok bir şey yoktur aslında istedikten sonra. O azim de bende var, o istek de bende var. Yapabileceğime inanıyorum ama işte burada eğer haksızlık olmazsa, annelerimiz adaletli davranırsa ben gideceğime inanıyorum. Çünkü niye? Başarmak istiyorum, inanmak istiyorum. Yapabiliyorum da bir şeyler. Yapamazsam buraya gelemezdim.
Peki siz iddialı mısınız Emine Hanım?
Ya iddialıyız. Niye iddialı olmayalım ki? Yani buraya biz niçin geldik? Altınları almaya geldik. Allah izin verirse. Göreceğiz.
Belli ki rekabetin en eğlenceli hali yine ana kuzusunda ve cuma finalinde yaşanacak. Hafta içi her gün 14.30'da TRT 1 ekranlarında.
Bizim evde de öyle anne, merak etme. Ben de evde toplarken böyle bir sürü diyorum. Bekle dur, daha başlamadı. Gazete de getirmen lazım bana. Burayı silecek miyim ya?
İsterseniz siz gidin. Benim kimseden korkum yok.
Güzel oyuncu Ceyda Olguner dizide Filiz karakterini canlandırıyor.
Filiz bacım, biraz konuşabilir miyiz?
Evet. Ne istiyorsun?
Yürekli, gözü pek ve zeki karakter Filiz, karşısına çıkan her güçlükte soğukkanlı ve cesurca davranmayı bir an bile bırakmıyor.
Hadi derslere girelim. Ben okulumdan vazgeçmediğimi göstermek için ısrarla gidiyorum oraya Ömer Başkan. Herkes aynı olmayabilir. Bazı insanlar kolay vazgeçmeyebilirler önemsedikleri şeylerden.
İdealist üniversite öğrencisi Filiz, dizinin karizmatik karakteri Ömer'in de başının tacı, gönlünün sultanı.
Şimdilik öyle Hatun. Öyle deme Hatun Ezam. Ömer Bey bazı arkadaşların dertleriyle meşguller. Ben kendi başımın çaresine bakarım.
İkili arasındaki atışmalı, çatışmalı ama bir o kadar da samimi ve romantik ilişki, izleyicilerin takipçisi olduğu hikayelerin başını çekiyor.
Buyur Ömer Başkanım.
Böyle haksızlık mı olur canım?
Sizi daha yakından tanımak istersek.
Olmaz. Olmayacak. 2012 mezunuyum. Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tiyatro Bölümü Oyunculuk Ana Sanat Dalı. <laughs> Çok uzun bir yer. Oradan mezun oldum. 2012'de İstanbul'a geldim ve sektöre minik minik başladım.
Peki projeyle tanışmanız nasıl oldu? Nasıl gelişti süreç?
Bir senaryo geldi. Okudum. Karakterimi çok sevdim. Filiz karakterini. Tamam dedim. Hani ben varım bu işte dedim. Başladık. Ya çok hızlı oldu aslında her şey. Hani bir anda setteydim, bir anda kostüm provası falan, keyifliydi yani.
Bu arada set ortamı nasıl?
Ya ben açıkçası sete girdiğim anda oranın enerjisi bana çok iyi geliyor. Hani herkes gerçekten bir şeyler yapmaya çalışıyor, iyi bir şeyler yapmaya çalışıyor. Hani herkes herkesin bir eksiğini görüp onu tamamlıyor. O yüzden hani sete geldiğim zaman sanki ailemin yanına gelmiş gibi hissediyorum açıkçası.
Canlandırdığınız karakter için nelerden ilham aldınız? Ne tür bireysel çalışmalarınız oldu?
Tabii ki kendime ait küçük çalışmalar, araştırmalar yaptım. Bununla ilgili makaleler okudum. O yıla ait makalelerde hani neler oldu, üniversitelerde neler yaşandı, ilişkiler nasıldı? Hani şu anda mesela biriyle, bir arkadaşla kafeye ya da bir yere gittiğimizde hani kahve ya da işte ne bileyim şu Taksim'e gidelim falan. O zamanlar daha fazla, daha farklı. Yani pastanelerde falan buluşmalar. Onlara biraz baktım. İlişkiler, özellikle ilişkilere çok dikkat ettim.
Daha mülayim, daha zarif hani şeyler varmış. Bunlar tabii ki benim karakterimi oluşturmamda etken oldu.
Karakterinizle benzeşen ya da benzeşmeyen taraflarınız
Geliyor işte. Yine sana bulaşacak Filiz.
Gel gidelim.
neler?
Uğraşmayalım bu pislikle.
İsterseniz siz gidin. Benim kimseden korkum yok. Filiz çok keyifli bir karakter. Açıkçası dürüst olmak gerekirse. Yani baktığımız zaman iyi kadın ve kötü kadın oluyor genelde dizilerde. İyi kadın hani ağlıyor, üzülüyor, hep böyle bir masum, kötü kadın hep bir çiyan, böyle karadul. Filiz karakterinde ben idealistliği gördüm. Hani en çok sevdiğim de bu oldu. Bunu çok güzel hani geliştirebilirim, çok üzerinde deneyler yapabilirim diye açıkçası düşünüyorum. Tabii sadece idealistliğin yanında ilk senaryo geldiğinde Filiz karakteri hani senin dendiğinde sahnelerine bakmıştım. Orada bir cümle, daha doğrusu bir replik çok hoşuma gitti. Hani ben doğru bildiğim yoldan şaşmıyorum. Doğru bildiğimi yapıyorum ve insan doğru bildiğini yapmak için beklememeli. Aslında karakterimin bütün çıkış noktası burası.
Sete girdiğinizde Ceyda Olguner gidiyor ve yerine Filiz geçiyor. Oyunculukla birçok karaktere bürünmek oldukça keyifli ve eşsiz bir duygu olmalı.
Ya tabii bambaşka biri oluyorum. Yani hatta bir oyuncu arkadaşım şey söylemişti. Hani geliyorsun, inanılmaz enerjiksin, hani yerinde duramıyorsun, zıplıyorsun, hopluyorsun ama bu kostümü giyindiğin anda bir ağırlık, bir şey çöküyor ve ben yanına yaklaşamıyorum, sohbet edemiyorum, çok ciddi oluyorsun diyor. İster istemez evet, yani Filiz geldiğinde gerçekten başka bir şeye dönüyorum.
Hukuksuzca, alçakça üzerimize gelmeye devam ediyorlar. Önce kılık kıyafetimizi bahane edip bizi dersten atanlar bugün talebe birliğine iftira atıp kapatmaya çalışıyor.
Sevda Kuşun Kanadında muadili olmayan bir dizi. Çok da özel bir dönemi anlatıyor. İzleyici gibi düşünürseniz diziyi nasıl değerlendirirsiniz?
Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyor Peygamber Efendimiz.
Zor, çok zor bir şey başardığımızı düşünüyorum. O dönem herkes acı çekti. Her taraftan hani çok, gerçekten çok acı çekenler oldu ve onu bir şekilde objektif bir şekilde aslında koymaya çalışıyoruz bence. Hani başardığımızı da düşünüyorum açıkçası. Hani bir yandan yani çok fazla bir de öbeklerimiz var aslında. Ve onları bir arada tutmak gerçekten zor. Hani geçişler, düşünce geçişleri, bakış açısı geçişlerimiz, onları dengede tutmak gerçekten çok zor ve başardığımızı düşünüyorum açıkçası gerçekten.
Set dışında Ceyda Olguner neler yapar, nasıl vakit geçirir, nelerden hoşlanır?
Aslında durağan, sakin bir hayatım var.
Genelde spor yapıyorum. Pilates'e gidiyorum. Küçük çapta kendimce dil eğitimi almaya başladım. Arkadaşlarımla görüşüyorum. Her zamanki <laughs> klasik şeyler. Ama yani kitap okurum, gidebileceğim filmler, hani beklediğim filmler oluyor. Onlara gidiyorum. Yani zamanımı en iyi şekilde hani kendime daha fazla ne katabilirim mi düşünerek aslında geçirmeye çalışıyorum.
Rabbimiz bizi nasıl anar?
Rahman-ı Zülcelal'i ibadetle anarsak, Rahman olan Allah'ım da bizi rahmetiyle anar.
Eylem yapmak bizim anayasal hakkımız.
Sevda Kuşun Kanadında bu akşam saat 20'de TRT 1'de.
Mühür vurabilirsiniz ama MTTB yarınlara damgasını vuracaktır.
Ne olursa olsun bu sevkiyatın bana ulaşması lazım.
Burası Ömer Başkan'ın evi mi?
Evet, ben kız kardeşiyim.
Nedir senin niyetin? Yer altındaki mafya cehenneminin kapılarını açmak mı?